Taksitle eşya alındığında vade farkı biniyor. Bu faiz sayılır mı? Hayır. Eğer sadece bu soruya cevap veriyorum ben yani. Bunun yan kollarında faiz olabilir. Yani ben bir tek bu kelimeye cevap veriyorum. Yani vade farkını soruyorsa vade farkı faiz değil. Yani şu mal şimdi alırsan 10 lira, yarın alırsan 20 lira. İşte yarın verirsen parasını 20 lira. Faiz sayılır mı? Hayır. Biri üzerinde anlaşma yapılacak. Biri üzerinde. Şunu mu şunu mu kabul ettin? Peşin mi vadeli mi? Peşin fiyatı şu, vadeli fiyatı şu. Hangisini kabul ettin? Şunu, tamam. Onun üzerinde anlaşma yapılır. O tarz, o şekilde olduğu zaman bunda faizlik yoktur. Ama başka bir takım işler işin içine girer. O başka yani. Mesela kredi kartıyla yapılan bir takım şeyler, taksitlendirmeler, ondan sonra bankanın sizden aldığı fazlalıklar, sizin hemen gidip paranızı ertesi gün bankadan almanız için kırdırma yapmanız falan filan gibi şeyler. Bunlar tabii ki bunlar ayrı konular. Ben yalnızca buna cevap veriyorum. Onlar her birini ayrı ayrı ele almak lazım.